Sırt üstü pozisyonda yatarken dizinizi düz tutarak bacağınızı bir karış yukarı kaldırın. Bu pozisyonda 5 saniye bekleyip bacağınızı yavaşça indirin. Fizyoterapistinizin önerdiği kadar tekrarlayın. Yan yatın. Omuz, kalça ve ayak bileğinin aynı hizada olmasına dikkat edin. Üstteki bacağınızı dizinize düz tutarak bir karış yukarı kaldırın. Bu pozisyonda 5 saniye bekleyip bacağınızı yavaşça indirin. Fizyoterapistinizin önerdiği kadar tekrarlayın. Dizinizi düz tutarak bacağınızı bir karış yukarı kaldırın. Bu pozisyonda 5 saniye bekleyip bacağınızı yavaşça indirin. Fizyoterapistinizin önerdiği kadar tekrarlayın. Yüzüstü pozisyonda yatarken dizinizi düz tutarak bacağınızı bir karış yukarı kaldırın. Bu pozisyonda 5 saniye bekleyip bacağınızı yavaşça indirin. Fizyoterapistinizin önerdiği kadar tekrarlayın. Yüzüstü pozisyonda yatarken hasta dizinizi geriye doğru bükebildiğiniz kadar bükün. Dizinizin bükülemediği noktada diğer bacağınız ile iterek daha fazla bükmeye çalışın. Fizyoterapistinizin önerdiği kadar tekrarlayın.